Hocam Anlatıyor, sen anlıyorsun kanalımızın değerli izleyicileri. Sınavda çıkma ihtimali yüksek olan bir soru tarzıyla karşınızdayız. Sorumuzun konu başlığı türev ve uygulamaları. Soruya baktığımız arkadaşlar bize bir fx grafiği verilmiş ve buna teğet olan bir D doğrusu. Bunların karışımı olan bir fonksiyon verilmiş bize. Şimdi bizden ne istiyor arkadaşlar? G'nin dörtteki türevini istiyor. Şimdi burada arkadaşlar önce şu değerleri yorumlamamız gerekiyor. Özellikle A noktasındaki. A noktasına baktığımızda arkadaşlar f dördün sonucu iki. Peki D doğrusundan nasıl faydalanacağız arkadaşlar? Oradan da f türev dördü bulacağız. Bu doğrunun eğimini nasıl buluyorduk arkadaşlar? Tanjant kırk beşte yani x eksenine yaptığı açının pozitif değeri ya da şu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Burası iki birim. kırk beş olduğu için burası da iki birim. Eğim neydi? Y bölü x yani iki bölü ikiden bir. Tanjant kırk beşten de biri bulabiliriz. Şimdi arkadaşlar şu fonksiyonun türevini alalım. G türev x eşittir. Birincinin türevi iki x çarpı ikinciye karışmıyoruz. Artı çarpım durumunda olduğu için f türevi x çarpı x kare eksi iki x. Şimdi bu tarz sorularına hemen istenen değeri yerine yazın. Zaten çözüm ortaya çıkacak. G türev dört eşittir. X yerine dört yazdığımda iki kere dört sekiz, f dört artı f türev dört çarpı on altı eksi iki. Şimdi burada baktığımızda arkadaşlar f dördü biz zaten ne bulmuştuk? iki. sekiz çarpı iki artı f türev dört birdi. on altı çarpı bir eksi iki eşittir. on altı artı on altı eksi ikiden o da ne çıkar arkadaşlar? otuz çıkar. Doğru cevap B şıkkı.